Japones'lere ne diyorsunuz?
Japones. Onların takımı iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira takımı Japones'in sarı. Bunlar takım dostlar. Ne kadar Kemal abi? dokuz yüz lira mı?
dokuz yüz lira takımı.
dokuz yüz lira takımı dostlar. Burada kılıçlar altmış lira ve efsane boyutlar.
Kılıç.
Boyutları çok güzel maşallah. Şöyle göstereyim. Ciklet kadar kılıçlar var. Maşallah derseniz canlılara sevinirim dostlar. Çok güzeller. Şöyle gösterelim. bin yüz lira takım yetmiş beş lira. Renkleri çok güzel maşallah. Şu şekilde yavaş göstereyim sizler için. İnşallah jumbolar. Harika. Nedir fiyatı abi?
bin beş yüz lira takımı.
bin beş yüz lira takımı.
Bunlar istediğimiz fiyat, bunlara da bin lira istiyoruz.
bin lira. Maşallah çok güzel. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, Pet Shop'ları çekiyorum serisine devam ediyorum. Çanakkale Çan'dayım. Ee, Çan'daki ikinci videom olacak bugünkü. Ee, birini izlemiş olacağınız zaten Mehmet abinin videosunu. Şimdi Kemal abinin oraya geldim. Düven Av Market, hem av hem Pet Shop'u var. Av ve Petshop Market diye geçiyor. E, Petshop kısmını çekeceğim nasipse sizler için. Bana kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler. Evet dostlar, dükkanın içine girdik. Bismillah diyelim, hayırlı işler Kemal abimizle birlikte. Ben soracağım, o cevaplayacak. Sizler de pet canlılarının ne kadar olduğunu, fiyatların ne kadar olduğunu öğreneceksiniz. Kemal abi adres alabilir miyim? Neredesin Çan'da dükkanın?
Cumhuriyet Mahallesi, Etili Sokak, No dört.
Cumhuriyet Mahallesi, Etili Sokak, No dörtte.
No dört, Çam. Çam.
E, hem av market hem de bu şekilde Petshop. Her türlü pet canlılarınızla ilgili malzemeler bulabilirsiniz, yemler bulabilirsiniz. Kuşlar var, balıklar var. Şimdi balıkların olduğu kısımdan başlayacağız dostlar. Bu şekilde Japonlarla başlıyorum. Kemal abi, bu Japonların fiyatı nedir acaba?
Bu Japonların tanesi elli lira.
Tanesi elli lira. Maşallah diyelim şöyle dostlar. Balıkların tanesi elli lira. Aşağıdakiler teleskop herhalde abicim.
Teleskop onların tanesi altmış beş lira.
Teleskoplar altmış beş lira dostlar. Şöyle göstereyim. Burası boş. Burada da Japonlar var gene. Kemal abi altmış liradan devam ediyor.
Devam ediyor altmış liradan.
Bu şekilde.
Onlar ciklet yetmiş lira.
Cik, cikletler yetmiş lira dostlar. Sarı prensesler. Bir tane de çöpçü var. Çöpçünün fiyatı nedir abi?
Çöpçünün fiyatı da yüz lira.
yüz lira. Çöpçünün fiyatı yüz lira dostlar.
Altayın
Altta gene Japonlar dostlar. Bir boy büyükler. Hatta daha büyük, büyük iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
Şöyle bayağı iri. Parmaklarımdan görebilirsiniz dostlar. Parmak boyunda Japonlar. Üstte transgenetik tetralar yetmiş beş lira.
Transkin yetmiş beş lira.
Renkleri çok güzel maşallah. Şu şekilde yavaş göstereyim sizler için.
Lepistes'e gel.
Lepistesleri çekmedik evet abicim. Lepisteslerin fiyatı abi elli lira.
yetmiş lira. elli lira onlar da.
Vatozlar cüce vatoz mu abi?
Cüce vatoz onlar. Onlar da tanesi yüz yirmi lira satılıyor.
yüz yirmi liradan cüce vatozlar. Şu şekilde göstereyim dostlar sizin için. Biraz yansıma yapıyor ama kusura bakmayın. Bu balıklar neydi abi? Makrakanta mı oluyor?
Makrakant onlar.
Ne kadar fiyat abi?
yüz kırk beş lira.
yüz kırk beş lira makrakantalar dostlar. Transgenetikleri göstermiştik zaten. Şöyle gurami mi bunlar abi?
Gurami yüz altmış lira.
Guramilerin fiyatı yüz altmış lira guramiler dostlar. Guramilerin fiyatı da yüz altmış lira. Transgenetikleri göster.
altmış lira.
Burada kılıçlar altmış lira ve efsane boyutlar.
Kılıç.
Boyutları çok güzel maşallah. Şöyle göstereyim. Ciklet kadar kılıçlar var. Maşallah derseniz canlılara sevinirim dostlar. Burada da
Orta boy Japonlar.
orta boy Japonlar. Bunların fiyatı nedir Kemal abi?
yetmiş lira tanesi. yetmiş lira.
yetmiş lira. Evet. Çok güzeller maşallah. Burada da Japonlar var.
kırk lira. O küçük boy.
Fın-, fındık Japon diye geçiyor bunlar herhalde abi. Bunların fiyatı da kırk lira. Burada da Japonlar gene.
Aynı. Teleskop karışık.
Teleskop karışık. Fiyatları da aynı mı abi?
Aynı fiyatları da.
Fiyatları da aynı dostlar. Burada da büyük boy, büyük boy iki yüz ellilik Japonlar.
iki yüz elli Japonlar büyük boy.
Kaligo Japon, teleskop, karışık Japon var burada dostlar. Hepsi çok güzel maşallah.
Uzaktan çekebilirsen vatozlar görüntü anlamı.
Evet, patozlar ne kadar abi? İçinde panda çöpçüler ne kadar?
Onların tanesi yüz elli lira. Panda çöplerin tanesi yetmiş lira.
Panda çöpçüler yetmiş lira.
Böyle.
Albino çöpçüler ne kadar abi? Albino çöpçü de seksen beş lira.
seksen beş lira.
Evet dostlar, şimdi kuşlara geçiyoruz. Bunlar takım halinde. Kuşları biraz daha uzun tutacağım. Maşallah. Çünkü e, hep böyle yazıyorsunuz. Kuşları biraz daha uzun çekebilir misin diye. Bunlar takım dostlar. Ne kadar Kemal abi? dokuz yüz lira mı?
dokuz lira takımı.
dokuz yüz lira takımı dostlar. Buradaki takım kaçtı dostlar. Onları kaçırdık içeride. Bunlar da öyle sarı takım. Nasıl gösterebiliriz Kemal abi? Kaçmazlar da. Heh, evet. Gri. Bunlardan ben üretmiştim. Çok güzel oluyor. Keyifli kuşlar. dokuz yüz lira fiyatı. Bunları çıkartabilir miyiz Kemal abi sana zahmet? Biliyorsunuz takım halinde olunca bu canlılar insanlar gibi eşlerini kendi seçiyor dostlar. Hemen eşleşmiyorlar. Yani bir dişi bir erkek alalım değil. Bu şekilde takım olunca ondan biraz pahalı oluyor ama ben fiyatı ger- gerçekten uygun buldum. dokuz yüz lira uygun. Bunlar da beyaz kuşlar, albinolar biraz daha değerli oluyor ama fiyat aynı mı?
Albino beyaz. bin yüz lira.
bin yüz lira aynen. Fiyatta farklılık olur dostlar. Çok güzeller. Şöyle gösterelim. bin yüz lira takım fiyatı. Burada da bir gri yo mavi herhalde. Mavi gördüm.
Tek o. Eşi satılmıştır.
Tek mi? Eşi satılmış.
Şurada jumbolar var bak oraya git.
Jumbalara geçelim abi aynen.
Çok güzel maşallah. Jumbolar. Harika. Nedir fiyatı abi?
bin beş yüz lira takımı.
bin beş yüz lira takımı. Jumbo takım bin beş yüz lira. Burada bir takım var abi. Bunlar dokuz yüz lira mı abi?
dokuz liralık onlar.
Evet, dokuz yüz liralık takım. Çok güzeller maşallah. Buradaki abi tek jumbo mu?
Jumbo tek
Yok, çifti var abi içinde.
bir var buradan yumurtaya gelmiş.
Var, sarı çok güzel.
Yumurtaya gelmiş.
Yumurtaya gelmiş, hazırlanıyorlar. Havalar serinledi. Yavaş yavaş hazırlanıyor kuşlar. Bunlar bin yüz lira mı abi?
bin yüz lira civarı.
bin yüz lira civarı. Evet, çok güzel maşallah. Aşağıda da var dostlar. Bu tek herhalde abi.
O tek.
Tek.
Şu, şurada bak jumbo ayrı tane.
Ayrıyetten bir tane jumbo var. Onu çekelim. Tek mi satıyorsun abi bunu?
Verebiliriz, tek ayırıyoruz.
Ayırıyorsun. Ne kadar teki böyle abi?
Onun tek fiyatı bin yüz lira.
bin yüz lira. Çok güzel maşallah. Ama kuş efsane. Diğerinin yanında görüyorsunuz. Yavru gibi kaldı diğer takım dostlar. Şöyle göstereyim. Hem kuşları biraz daha uzun çeker misin diyenler için böyle çekmiş olalım. Buradaki fiyat nedir abicim? Bu takımın bin, bin lira ederi var.
bin liraya devam.
Evet. Maşallah. Çok güzel. Kemal abi, buradaki sarılara ne diyorsun abi? Onların fiyatı dokuz yüz lira.
Onlar da fiyatı dokuz yüz lira.
Çok güzel maşallah. Hiç yumurta yapan var mı işlerinde şu anda?
Var. Şunu aldık, biz şunu burada üretmiyoruz.
Üretmediğiniz için yumurtaları aldınız. Anladım abicim. Maşallah bu şekilde
Bunlar tabii hepsi yumurtaya garantili yalnız.
yumurtaya garantili kuşlar. Bunlar da dokuz yüz lira mı abi?
Aynı, evet, fiyatlar aynı.
dokuz yüz lira.
Bak burada da var bir takım güzel böyle. Heh.
Ama maşallah bunları görmemiştim. Çok güzelmiş Kemal abi.
Maviler var.
Maviler. Bunun fiyatı nedir Kemal abi?
Aynı, aynısı.
Aynı dokuz yüz lira.
Onlar bizim damızlık boyutlarımız.
Evet. Burada da var.
Bunlar
Şöyle göstereyim. Tek mi bu abi, takımı?
vardır içinde ama o ters tarafta.
Ters tarafta kaldığı için.
İşte yumurtada yatıyor herhalde.
Evet, şimdi ya yavruları.
Burada onların yavruları onlar.
Evet. Şimdi papağanlarla başlayalım abi. Bunların fiyatı nedir?
Bunları istediğimiz fiyat, bunları da bin lira istiyoruz.
bin lira. Maşallah çok güzel. Burada sultan papağanı da var.
Onlar da yavru.
Yavru.
bin iki yüz lira gibi geçerli var.
bin iki yüz lira geçerli var.
Yukarıdakiler albino.
Albino sultan papağanı şöyle gösterelim. Onların fiyatı nedir Kemal abicim?
Onlar da bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira fiyatı var. Evet, çok güzel. Buradaki Japoneslere ne diyorsun?
Japon. Onların takımı iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira takımı Japones'in sarı. Çok güzel renkleri var maşallah. iki bin beş yüz lira takımı. Burada da Hint bülbülleri var.
Takım halinde altı yüz lira.
Takım halinde altı yüz lira dostlar. Bu şekilde gösterelim. Hint bülbülü sevenler için onları da göstermiş olalım.
Demin takımların yavruları da bunlar.
Bunlar da ispinoz herhalde.
İspinoz onlar da.
Bunların fiyatı nedir abi?
Onlar da yedi yüz liraya veriyoruz.
yedi yüz lira ispinozlar. Böyle yumurtada maşallah.
Dişi, onu gösteremiyorum. Evet. Onları rahatsız etmeyelim. Burada da bu o burası boş.
Orada yok, orası boş.
Burası abi
Orada devam, bunların takımları yine Hint bülbülleri var.
Hint bülbülleri. Böyle bölmüş Kemal abimiz buradan. Hint bülbüllerini gösterelim. Gene takım halinde de bu şekilde mi satıyorsun abi?
Yine aynı takım onlarda altı yüz liraya devam ediyor.
Takım. Muhabbet kuşu yavrular mı bunlar abi?
Evet.
Ya teminki takımların yavruları.
Deminki takımların yavruları.
Bunların fiyatı nedir abicim?
Bunların birim fiyatı dört yüz lira.
Birim fiyatı dört yüz lira. Çok güzeller maşallah. Böyle uzun uzun çekmiş olduk dostlar. Kemal abimize de çok teşekkür ediyoruz. Çanı, evet, en, en önemlileri unuttuk ama şöyle yaklaştırayım abi.
Şurada kanarya var, kanaryalar var.
Kanaryaların fiyatı nedir abi? Takım mı bunlar?
Kanarya. Bunlar da takımı da var, tek tek. Birim fiyatı bin lira.
Birim fiyatı bin lira kanaryaların dostlar. Şöyle göstermiş olalım. Evet, Çanakkale Çan'a gelirseniz, yolunuz düşerse, internetten satışı yokmuş Kemal abinin. Sordum çünkü sizler için. Yolunuz düşerse Düven, Av Market ve Pet Shop'a uğrarsanız yan yanalar zaten.
Alma.
Bu şekilde Av Market'i de var abimizin yan tarafta.
Göster, göster, göster.
Evet, böyle size sokağı da gösterelim ve videoyu yavaş yavaş bitirelim. Her türlü mama, yem çeşidi mevcut. Şöyle sokağı göstereyim ve yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Teselli Tekel Market'in yanında. Kemal abimize bizlerden de selam söylerseniz size yardımcı olacaktır. Şöyle çekelim dükkanında. Şimdilik bu kadar olsun. Herkese mutlu hobiler. Allah'a ısmarladık.